Sen odaya girdiğinde bir şey değişir. Yüksek sesle söylemezler ama hissedersin. Gülümsemeler donuklaşır, kahkahalar diner. Sohbetler bir anda kesilir. Bu kaba ya da kibirli olduğun için değil. Aslında hiçbir yanlışın yoktur. Ama sende bir şey vardır. Görünmeyen ama göz ardı edilemeyen bir yoğunluk. Derin sorular sorarsın, gerçekten dinlersin. Konuştuğunda laf olsun diye değil, anlamla konuşursun. Gözlerine baktığında gözlerini kaçırırlar. Sana sık sık çok ciddisin, çok yoğunsun, fazla düşünüyorsun derler. Ama ya aslında fazla olmak bir kusur değilse, ya Carl Jung'un da dediği gibi varlığın başka bir tür güçle yüklüyse? Bahsettiğimiz ortalıkta uçuşan renkli bir aura değil, bu psikolojik bir etki. Hiçbir şey söylemeden bile diğer insanları etkileyen bir enerji. Çünkü insanlar aslında senden korkmuyor. Onlara yansıttığın şeyden korkuyorlar. Kendi güvensizliklerinden, kendi korkularından, yüzlerine taktıkları maskelerden. Bu yüzden geri çekilirler. Uzak dururlar, arkanı döndüğünde konuşurlar. Yanında küçülürler, sırf seninle yan yana durabilmek için. Ama bu senin tehlikeli olmandan kaynaklanmaz. Senin enerjin dürüsttür ve dürüstlük yıllardır rol yapmaya alışmış insanları rahatsız eder. Carl Jung hayatını buna adamıştı. Gölgesiyle yüzleşmiş, kendi içsel gerçeğine adım atmış insanların yaydığı psikolojik enerji üzerine çalıştı. Bu video, çevrendeki insanları sen farkında olmadan derinden etkileyen işaretleri ortaya koyacak. Nadir olduğun için ve konfor bağımlısı bir dünyada nadir olan enerji korkutucudur. Çoğu insan aurayı spiritüel bir şey olarak görür. Vücudun etrafında dolaşan renkli bir enerji alanı gibi. Ama Carl Jung'un bakışı çok daha derindi. Onun için aura ışıktan değil, enerjiden oluşuyordu. Ölçülebilir bir şey değil, hissedilen bir enerji. Jung her insanın bir çeşit psikolojik enerji yaydığını düşünüyordu. Bu enerji düşüncelerin, duyguların ve en çok da bilinç dışının şekillendirdiği bir alandı. Ve bu enerji, sen daha tek kelime etmeden konuşmaya başlar. Bir odaya giriş şeklin, insanların sana nedenini bilmeden verdiği tepkiler, taşıdığın titreşim, hatta sessizliğin bile. İşte bunların hepsi aurandır. Jung buna benliğin bilinç dışı aktarımı diyordu. Ve bu aktarım çoğu insanın bastırdığı ya da yok saydığı yerlerden geliyordu. Gölgen, acın ve gerçeğin. İnsan bu saklı parçalarıyla yüzleştikçe enerjisi de değişmeye başlar. O zaman artık maskelerle değil, farkındalıkla, derinlikle ve içsel bütünlükle şekillenen bir varlık olursun. Ve insanlar bunu hisseder. Açıklayamasalar da fark ederler.
Bir şeyin farklı olduğunu sezerler. Bu gözlerinde saklı duygularda, sessizliğindeki huzurda ve bakışlarının derinliğinde kendini belli eder. Jung bu tür bir auranın insanlarda bilinç dışı bir tetikleme yaratabileceğini savunurdu. Sen hiçbir şey yapmasan da o enerji onların kaçtığı şeyleri ortaya çıkarır. Bu yüzden bazı insanlar mesafe koyar. Seni yanlış anlarlar. Kendilerini tehdit altında hissederler. Sen alçak gönüllü ve iyi biri olsan bile. Çünkü senin auran, yani gerçek benliğinin enerjisi, onların bilinç dışına doğrudan konuşur ve herkes o konuşmayı yapmaya hazır değildir. Bu fikri anlamak, Jung'un öğrettiği her şeyin temelidir. Çünkü biz sadece zihin ya da beden değiliz. Psişik etkiler yayan varlıklarız, yaşayan semboller ve yürüyen aynalarız. Ve kişi kendine karşı ne kadar dürüstleşirse, aurası başkaları için o kadar yoğun hale gelir. Sana çok yoğunsun dediklerinde aslında dürüst olduğun için bunu söylüyorlar. Sen kelimelerini dikkatle seçiyorsun. Etkilemek ya da baskı kurmak için değil, sadece bağ kurmak için konuşuyorsun. Ama yine de sözlerin hep fazla derin, fazla gerçek geliyor. İnsanların kaçındığı şeyleri söylüyorsun, gizlenenleri adlandırıyorsun ve illüzyonla örülmüş yerlere hakikati taşıyorsun. Ve bu da insanları rahatsız ediyor. Fazlasın, çok derinsin diyorlar. Ama aslında söylemek istedikleri şu: beni henüz yüzleşmeye hazır olmadığım şeylerle yüzleştiriyorsun. Carl Jung bazı insanların başkalarının bilinç dışını uyandıran bir enerji taşıdığını savunurdu. Bu enerji insanları kendileriyle ilgili gerçeğe, hayata ve oluşturdukları kimliklere bakmaya zorlar. Bu yüzden sen konuştuğunda sadece kelimeler değil, bir enerji, bir varlık ve derinlik taşır. Ve yüzeyde yaşayan insanlar için bu bir tehdit gibi hissedilir. Senin yoğunluğun saldırganlık ya da kibir değil, bu duygusal dürüstlüktür ve çok az insan bu dürüstlükle yüzleşebilir. Senin için gündelik sohbetler fiziksel olarak yorucudur. Anında hissedersin, yüzeysel, ezbere konuşmalardaki boş enerjiyi. Kaba olmak istemezsin. Dinlersin, başını sallarsın, gülümsersin ama içinden bir ses direnç gösterir. Carl Jung, bilinç dışıyla güçlü bağ kuran insanların, sahte olan her şeye karşı doğal bir uzaklık hissettiğini söylerdi. Ve küçük konuşmalar çoğu zaman bir kalkan görevi görür. Gerçek bağdan kaçmanın bir yolu. Sen bu tür sohbetlerdeyken aurandan şu sinyal yayılır. Bu gerçek değil. Gerçekten önemli bir şey konuşalım. Ama bu enerji sosyal senaryoyu bozar, illüzyonu kırar. Ve sen tek kelime etmesen bile insanlar bunu hisseder. Bazen seni mesafeli, soğuk ya da asosyal sanırlar. Ama gerçek şu ki ruhun sahiciliğe aç ve aurandaki bu açlık dışarıdan da görünür olur.
Tanımadığın insanlar sana hayat hikayelerini anlatıyor. Arkadaşların kırıldıklarında genelde sana geliyorlar. Sen terapist olmalıydın cümlesini artık kaç kez duyduğunu bile hatırlamıyorsun. Oysa sen böyle bir şey istemedin. Ama bu bir tesadüf değil. Carl Jung'a göre bazı insanlar şifa arketipini bilinç dışı olarak taşır. Şifacı olmasan bile auran derinlik, dinginlik ve duygusal güvenlik yayar. İnsanlar daha seni tanımadan sana açılabileceklerini hisseder. Ama işin garip tarafı, sen çoğu zaman gerçekten görüldüğünü hissetmezsin, dinlersin, acıyı içine alırsın. Ama nadiren biri sana, sen nasılsın diye sorar. Ve bu tuhaf bir yalnızlık yaratır. Duygularla çevriliyken gerçek bir bağa aç kalırsın. Aurandaki o derinlik acı çekenleri kendine çeker. Ama kendi karanlığından korkanları da ürkütür. Bir yere girdiğinde hissedersin. İnsanlar hafifçe kıpırdanır, bakışlarını kaçırır, sesler kısılır, davranışlar değişir. Hafif ama fark edilmemesi imkansız bir gerilim oluşur. Bazıları tamamen seni görmezden gelir. Bazıları ise seni anlamaya çalışırcasına uzun uzun bakar ama bir şey söylemezler. Carl Jung derdi ki, kendinde bastırılmış taraflarıyla yüzleşmiş insanlar, henüz bu yüzleşmeyi yaşamamış olanların bastırdıklarını yansıtır. Senin göz temasın, basit bir sosyal jestten fazlası olur. Adeta psişik bir karşılaşmadır. Karşındakiler sadece seni görmez, kendilerini görürler. Ve eğer o kişi kendi içsel gerçeğiyle yüzleşmeye hazır değilse, göz teması bile onları ürkütür. Geri çekilirler, seni ürkütücü ya da fazla yoğun olarak etiketlerler. Oysa sen sadece kibarca oradasındır. Senin varlığın dürüstlük talep eder. Çünkü sen istemesen bile, enerjin zaten konuşuyordur, kelimelerinden çok daha önce. Hiçbir şey yapmazsın, sessiz, sakinsindir. Ama biri aniden savunmaya geçer. Tuhaf bir şekilde mesafeli ya da gergin davranır. Sen de kendi kendine sorarsın. Ben ne yaptım ki? Jung, bütünleşmiş güçlü bir enerji taşıyan insanların, özellikle kendi gölgeleriyle yüzleşmeyenlerin bilinç dışını rahatsız ettiğini söylerdi. Senin varlığın adeta bir ayna gibidir. İnsanlar, sende kendilerinden parçalar görürler. Görmek istemedikleri parçalar. Güvensizlikleri, utançları, kıskançlıkları. Sen hiçbir şey söylemesen de enerjin zaten konuşuyordur. İşte bu gelişmiş bir auranın sessiz gücüdür. Senin ilgi çekmek için bir çaba göstermen gerekmez. Çünkü varlığın bile insanların kendileriyle yüzleşmesine neden olur. Ve çoğu insan o yüzleşmeye hazır değildir.
Hiçbir zaman maskelere katlanamadın. Sahte kahkahalar, yüzeyde yaşayan karakterler, durmaksızın rol yapan insanlar. Hepsini anında fark edersin. Daha aklın anlamadan, içgüdülerin çoktan sezmiştir. Bu duyarlılık yargı değil, algıdır. Jung'a göre kendi gölgesiyle yüzleşmiş bir insan, psikolojik bütünlük kazanır ve bu bütünlük başkalarındaki parçalanmışlığı fark etmeye başlar. Birinin yanında durduğunda o kişi kendisi gibi davranmıyorsa, auran görünmeyen bir sinyal yayar. Rol yapma, gerçek seni görebiliyorum. Ama çoğu insan buna hazır değildir. Yanında huzursuz olurlar, savunmaya geçerler ya da seni fazlasın diye yargılayarak uzak dururlar. Sen onları ifşa ettiğin için değil, onların illüzyonlarını yaşatmalarına izin vermediğin için zorluk çıkarırsın. Senin yanındayken insanlar içten içe kararsızlaşır. Sorduğun sorular başkalarının kaçtığı şeyleri işaret eder. Varsayımları sorgularsın. Sırf herkes öyle yapıyor diye normal olanı kabul etmezsin. Ve tam da bu yüzden seninle konuşan biri kendini sorgulamaya başlar. Ne söylediğini tartar, söylediklerini açıklamaya çalışır. Daha önce düşünmeden geçtiği şeyler senin yanında tuhaf biçimde ağırlaşır. Ama bu kibir değil, bir oyun ya da manipülasyon değil. Bu senin sahip olduğun psişik berraklığın ağırlığı. Jung derdi ki, kişi kendini derinlemesine tanımaya başladığında toplumun geneliyle çelişen bir varlık haline gelir. Senin netliğin başkalarının kafa karışıklığını görünür kılar. Senin sükunetin onların içindeki gerginliği açığa çıkarır. Senin kendine güvenin onların kendinden şüphelenmesini sağlar. Tartışmana gerek yoktur. Kendini ispat etmene hiç gerek yoktur. Çünkü senin varlığın bile yalan üzerine kurulmuş fikirleri sarsmaya yeter. Ve ego onayına bağımlı yaşayan insanlar için bu sessiz bir tehdit gibidir. Sana sırlarını anlatırlar. Kimse beni senin kadar anlamıyor, derler. Bir anlığına gerçek bir bağ kurulmuş gibi hissedersin. Ama sonra bir anda yok olurlar. Mesajlara cevap vermezler, uzaklaşırlar. Ve sen içinden sorarsın, ne oldu ki? Bu duygusal savrulma senin hatan değil. Bu gölgenin devreye girdiği bir durumdur. Jung derdi ki, bir insan gerçekten görüldüğünde, özünde, ruhunun derinliğinde anlaşıldığında, yıllarca kaçtığı parçaları uyanır. Senin enerjin onlara zarar vermez. Sadece onları açığa çıkarır ve içsel acısıyla, travmasıyla, daha derin bir gerçekle yüzleşmeye hazır olmayan biri için bu durum korkutucudur. Bu yüzden uzaklaşırlar. Yanlış bir şey yaptığın için değil, sen farkında olmadan, onların henüz açmaya hazır olmadığı bir kapıyı araladığın için. Bağlantıyı sen bozmadın, sen onu fazla gerçek kıldın.
Hiçbir şey yapmazsın ama insanlar senin yanında huzursuz hisseder. Özellikle güç sahibi olanlar. Bir odaya girdiğinde güç dengesi aniden değişir. En baskın kişi birden sessizleşir. Söz hakkını elinde tutmaya alışkın insanlar senin yanında ne söyleyeceklerini şaşırır. Sen hiçbir şey söylemesen de enerjin şöyle der: Beni kolayca kontrol edemezsin. Jung'a göre içsel gücünü bütünleştirmiş insanlar, bilinç dışında kral ya da kraliçe arketipini taşır. Bu da onlara sessiz bir otorite kazandırır. Ne bağırırlar, ne güç gösterisi yaparlar. Sadece vardırlar. Ve bu varlık hali, kendi gücünü kontrol veya baskı üzerine inşa eden insanları rahatsız eder. Bu yüzden otorite figürleri sana ya içten içe hayran kalır ya da gizli bir şekilde senden hoşlanmaz. Çünkü sen hiçbir şey söylemeden bile auran şu mesajı yayar: Senin gücüne ihtiyacım yok ve kontrolü korkuyla sürdüren biri için bu duyabileceği en sarsıcı şeydir. Birinin hayatına dürüstlükle ve şefkatle girersin. Ama zamanla bir bakmışsın, hikayelerinde kötü karakter sen olmuşsun. Sana kibirli, soğuk derler. Çok duygusal, çok fazla. Senin sessizliğini yargı olarak görürler. Senin kendine olan saygını ego zannederler. Senin yalnızlığını reddedilme gibi algılarlar. Ama bu aslında seninle ilgili değil, bu yansıtma. Carl Jung'un özellikle uyardığı bir konu. İnsanlar yüzleşmek istemedikleri taraflarını başkalarına yansıtır. Ve senin gibi derin, gelişmiş, içsel olarak uyumlanmış bir enerji, bu projeksiyon için mükemmel bir ekrandır. Sen sadece oradasındır. Ama onların içsel çatışmaları seni hikayedeki kötü karaktere dönüştürür. Sen kötü karakter değilsin. Sadece onların kurban rolüne ortak olmadın ve bu kurdukları anlatıyı bozdu. Tanımadığın biri birden seninle konuşmaya başlar. Derin bir şey anlatır, kendi bile şaşırır. Neden sana bunları anlatıyorum bilmiyorum gibi cümleler kurar. Hiç ısınma cümleleri yoktur. Direkt duygular, geçmişler. Sanki seni uzun süredir bekliyorlarmış gibi. Jung bazı insanların derin bir ruhsal çekim gücü taşıdığını söylerdi. Bu karizma ya da çekicilik değil, bu ruhun manyetik alanı. İnsanlar bunu hisseder. Adını koyamazlar ama senin yanında kendilerini güvende ve görülmüş hissederler. Sanki sen kadim ve kutsal bir şeye bağlıymışsın gibi. Senin auran sessiz bir deniz feneri gibi çalışır. Ruhani olman gerekmez ama ruhun parlar. Ve kaybolmuş olanlar, arayış içinde olanlar o ışığı fark eder ve sessizce o tarafa, yani sana yönelir.
İçeri adımını atarsın ve birkaç saniye içinde bir şeylerin ters gittiğini anlarsın. Gerginliği hissedersin. Konuşulan tek bir kelime bile olmadan herkesin taktığı maskeyi fark edersin. Diğerleri için bu altıncı his gibidir. Ama aslında bu senin son derece gelişmiş psişik uyum yeteneğindir. Carl Jung buna psikolojik sezgi derdi. Mantık ve dilin ötesinde işleyen bilinç dışı bir zeka. Açıklamalara ihtiyacın yoktur. Gerçeği hisseder, aldatmacayı sezersin. Sadece enerjiyi gözlemlemez, onu içine çekersin. Bu ruhsal hassasiyetin iki ucu keskin kılıcıdır. Seni insan deneyiminin daha derin boyutlarına ulaştırır. Ancak aynı zamanda enerjik olarak bunalmaya da açık hale getirir. Senin enerjin bir anten gibidir. Başkalarının farkında bile olmadan yaydığı sinyalleri sürekli yakalar ve dikkatli olmazsan sana ait olmayan duyguları bile taşırken bulabilirsin kendini. Ve insanlar bunu fark eder. Sende tarif etmesi zor bir yalnızlık vardır. Sanki kalabalığın ortasında bile başka bir yere aitmişsin gibi. Bu yalnızlık etrafında kimse olmadığı için değil, bağ kuracak birini bulamamandan. Çocukluğundan beri böyle hissettin. En yakın arkadaşlarının yanında bile hep biraz uzaktaydın. Sanki gözlerin başka bir zaman diliminden bakıyor gibiydi. Carl Jung bazı insanların benlikten gelen bir çağrıyla doğduğunu söylerdi. Bu içsel bir ses, seni dönüşüme, bütünlüğe ve gerçeğe çeker. Bu insanlar çoğu zaman toplumdan uzak yaşar, sorgularlar. Uymak yerine anlamaya çalışırlar. Taşıdıkları bilgelik bazen bu dünyaya ait değilmiş gibi gelir. Senin enerjin de bunu yansıtır. Derinliği, gizemi, eski bir bilgeliği taşır. Bazı insanlar bu enerjiden ilham alır, bazıları ise korkar. Ama çok azı seni görmezden gelebilir. Çünkü sen onlara farkında olmadıkları bir şeyi hatırlatırsın. Gerçek kimliklerini, gerçek potansiyellerini ve ister kabul etsinler, ister kaçsınlar. Senin varlığın bu dünyaya ait olmadığını değil, onu değiştirmek için geldiğini gösterir. Eğer buraya kadar izlediysen, duyman gereken bir şey var. Sen fazla değilsin, nadirsin. Senin ruhun başkalarının görmezden geldiği şeyleri hisseder. Çoğunun fark edemediği örüntüleri görürsün. Konuşulmayanı sezersin ve bunları huzur bozmak için yapmazsın. Ruhun gerçeğe hizmet etmek için yaratılmış. Ama hakikatin bir bedeli olur. Jung derdi ki, bireyleşme yolunu yürümek, çoğunluğun asla cesaret edemediği bir yolculuktur. Bu yol yalnızdır, zihni karıştırır ve çoğu zaman yanlış anlaşılmakla geçer. Ama işte paradoks, seni yalnızlaştıran şey ne kadar derin olduğunu da ispatlar. Küçük sohbetlerdeki huzursuzluğun, toksik ilişkilerden kaçışın, fazla oluşunun getirdiği yük, bunlar birer eksiklik değil, bunlar birer işaret. Evrimin, dönüşümün ve uyanışın işareti.
Çünkü senin enerjin genişledikçe dünya sana dar gelir. Çoğu insan bir kalıba doğar. Nasıl davranması, neye inanması, ne hissetmesi gerektiği öğretilir. Ama senin ruhun bu düzene uymaz. Sen kalıba sığmak için değil, onu kırmak için doğdun. Ve her uyanış gibi bu da dirençle karşılaşır. Toplumdan, ailenden, sevdiklerinden bile. Çünkü senin enerjin onlara kendi içsel çatışmalarını hatırlatır. Kaçtıkları, erteledikleri, görmezden geldikleri taraflarını. Sen bir aynasın ve bazıları buna hazır değildir. Ama sen hala parlıyorsun. Belki de yalnızlığın bir ceza değil, bir hazırlıktır. Daha derin bir bilgelik, daha güçlü bir ruhsal bağ, daha berrak bir farkındalık için. Çünkü senin enerjin çoğu insanın ömür boyu ulaşamadığı bir dilde konuşur ve bu yüzden küçülme, kendinden özür dileme, ışığını kısmaya çalışma. Sen bu dünyaya yumuşatılmış olmak için gelmedin, uyandırmak için geldin ve bazıları senin ışığında gözlerini kısacak. Ama doğru insanlar seninle kendini görecek. Çünkü sen fazla değilsin, sadece nadirsin.